Veysel Mert ile kano ile balık avına geldik. Güna- Günaydın Veysel.
Şöyle şöyle. Bırak bırak bırak. Tut.
Önce pompanın bir şeyi var ha.
Abi burada. Aldı bırakıyor.
Sakin ol.
Aldı bıraktı. Abi bu ne? Yes aldım. Buradalar abi tamam. Buradalar. Oo, boylara bak, boylara bak.
Neyse seni gösteremiyorum ama önüme getirirsem telefonu.
Boş ver aman önünü şimdi.
Hadi bakalım biz de yakalayalım bir tane.
Nasıl aldım ama? Pıtı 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 vurdu hemen. O sabahki penseyi nereye koydun?
Aynı yerde.
Ha?
Aynı yerde.
Çekme ne olur. Çekme. Elim ayağıma çakarsın.
Ne yaptın lan?
Başladık şimdi tabii.
Ben daha izliyorum ya. Aa vurdu.
Onunu sikeyim nasıl zedelemişler.
Allah'ını sikeyim.
Dibe indir çık çık sektir.
Bir şey daha var. Baba alıp bırakıyor, alıp bırakıyor.
Bak nasıl attım. Bıraktım.
Alıp bırakıyor zaten mesela sakin. Aldı gitti. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Altını süzüce ya. Tamam yerlerini bulduk ya.
Alıp gidiyor, alıp gidiyor. Tam şey açtım böyle, kalama açtım gidiyor da böyle. İşte ama öyle yaparken yüzüme doğru vurursan oltayı kalama vuracaksın, şey tasma vuracaksın diye. Konuşamadım.
Sen ciddisin. Sen ciddisin. Tam da ağzımı açtım vakit.
<laughs> Biliyorum video doğru çok güzel durdu biliyor musun? Bence sifina, bence sifina aldım ha.
Ciddi misin? İyi, güzel. Çekiyorum ben. Sağa doğru atacağım.
Ama yine
Aynen sağa doğru yatırarak çek. Bana doğru getir öyle. Sar sar boşluk öyle direkt sar. Sivin sivin. Geliyorum madem yerini buldum tekrar. Ama sivine değil sanki o. Domuz balığı. <laughs> Ne o? Boşluk verme. Sar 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 sar.
görmüyorum ki amına.
Boş ver sen kaldır. Görme zaten gözlü kaldır.
Veysel olta o oldu amına.
Ya oltayı siktir et şimdi sen kaldır amına koyayım. Ananı sikeyim.
<laughs> Gel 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 gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Bir dakika ver bana. Bir dakika ver bana. Bir dakika ver, bir dakika ver, bir dakika ver. Sen şaka yapıyorsun çocuk. Hemen geldim.
<laughs> Al sana fotoğraf.
Ananı sikeyim, şu boya bak. Neyse bunu bırakalım mı?
Bırakacak tabii ama güzel bir video çekeceğim. Aa öyle gün batımı anası video çek. Ananı sikeyim. Dur dur. Of. Of.
Aa oğlum bu çok pis.
Ne?
Ambargolamış ağzına ya. Fuck. Galant yok. Dudağındaymış.
Ne?
Dudağındaymış. Şey nerede? Mavi.
Mavi ne? Onunla bırakacağım. Onunla yapacağım yapacağını.
Yok lan, şey, şey olarak dedim. Evet şimdi Veysel, senin telefon nerede?
Fena yükseldi. Benim telefon çantada olmuyor. Telefonu yapacağım.
Senin telefonunu bırakayım daha iyi olurdu.
Siktir benim sana yaparım olmak yok.
Ah, şimdi nasıl bırakayım ben bunu?
Göreyim.
Nasıl bırakmamı istersin?
Önce çek fotoğrafı yan doğru. Işık bak gün batımı çıkıyor.
Telefonu. Oğlum nerede oldu ya? Ondan öyle oldu. Ben mesela söyleyeyim. Hiç bırakasım yoktu. Çok güzel duruyordu. Yarrağımı yesinler.
Güzel oldu. Aşırı öldüresim geliyor sanki.
Yarrağımı yesinler ama. Öyle güzel balığı ben bırakırsam ne yakalayayım? Ben bunu üç tane bıraktım amına koyayım. Yeter artık. Zamanı gelmiyor mu bunların?
Zamanı değil kadar boyu küçük.
Aldım mı lan? Aldım.
Ya benim amı.
Vallahi aldım. Oha. Gene aynısını aldım galiba. <laughs> Veysel.
Demiyorum dedim.
Veysel güzel. Çıktı. Oh.
Yok çıkmadı. Ama mideri galiba. Bıraktı. Üstüne mi yüzüyor bıraktı mı?
Bilmiyorum ki. Ama galiba üstünde sarıyorum.
Hızlı sar, hızlı sar. Bıraktı. Bıraktı, bıraktı.
Oğlum kaç metredeydik lan biz?
Ne aldıydın ama?
Bilmiyorum ama bir şey vurduydu.
Şimdi <laughs> sağlı sola attık. <laughs> Nereye atıyor?
Bir şey olmaz. Evet. Kendo'yla sokan tuttuk. Veysel'in bırakıyor. <laughs>
Oo, çok büyük.
Aldı çekeyim.
Çekiyor ama.
Tut oltaya çekeyim de işte. Sen...
Aa, büyük bir şey vurdu. Sağ taraftan getir ha. Tamam.
Tamam. Yok, baraküda mı lan?
Galiba.
Büyük ha çünkü. Baraküda Veysel galiba.
Arabada da daha fazlası vurdu. Çeki bağ bunu. Yok boynundan yakalamışsın ya sifineyi.
He.
Ben de aldım.
Bu nasıl kalam aldı ama? Duydun değil mi kalama sesini?
Kendo win oldu.
Sikerim bir saattir ama zıpır alıyor biraz da kendi alsın.
Gösterebileceğim mi bana bura? Yep.
Bırakıyorum zaten. Oh, dur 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 çekme.